Evet sevgili arkadaşlar, şimdi de limitte bizim için esas önemli kısma geliyoruz. Sağ sol yaklaşımı. Çünkü grafik üzerinden sağdan ve soldan yaklaştığınızda aynı noktaya denk geliyorsa biz orada limit var diyeceğiz. Yoksa limit yok diyeceğiz. Başlayalım hemen. Verilen örnekte grafiğe bakın lütfen. Hemen size söyleyeyim. Sesli olarak dile getireyim. Bütün bu noktalarda limit vardır. Bütün bu noktalarda limit var. Ancak burada limit yoktur. Kural şu. Neydi? Herhangi bir x değeri seçtiğimizde x'e sağdan soldan yaklaştığınızda buradaki y değerine de sağdan soldan yaklaşım belli bir sayıya geliyorsa o noktada limit vardır derdik. Örneğin eksi beşe sağdan ve soldan yaklaştığımda her ikisinde de sonuç kaça doğru gidiyor? üçe doğru gidiyor. O zaman eksi beş noktasında limit vardır, üçtür deriz. Ama hocam içi boş, burada tanımsız, limit tanımlılıkla ilgilenmez. Aslında tanımsız olan noktalarda olayı çözebilmemize yardımcı oluyor. Bir fonksiyon veriyor. F eksi beş değerini bakıyorum, yok, f eksi beş diye bir şey yok. Fonksiyonda diyor ki tamam, f eksi beşi bulamıyorsun ama bir limitten incele bakalım. Acaba ben eksi beşe doğru gelseydim değerlerim kaça yaklaşacaktı? Sen de eksi beşin sağını ve solunu hesaplayabiliyorsun. Peki şu grafik üzerinde sağdan soldan gitmeyi bir açıklayalım. Örneğin eksi yediye sağdan yaklaşan değer. X'in eksi yedi olduğu değere çizgi çizin. Sağdan demek eksi yedinin hafiften sağında. Grafik kaça gelmiş y değeri? Sıfıra. O zaman eksi yediye sağdan yaklaşırken sonuç kaç? Sıfır. dörde soldan yaklaşırken x'in dört olduğu değeri çizdim. Bakın dörde sağdan doğru gelin. Soldan soldan. dörtten küçük değerlerden dörde doğru. Geldim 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 geldim. Tam burada durdum. Ama hocam dört olmadı. Önemli değil. Zaten limit kavramını inceliyoruz. dörde soldan yaklaşırken y değeri kaçmış? üç müymüş? O zaman dörde soldan yaklaşırken limitimiz üç. Şöyle sorsaydı limit x dörde sağdan giderken fx deseydi o zaman x'in dört olduğu değer burası grafiğin sağdaki kısmına. Bakın şöyle ilerlerdim. Ama hocam giderek yukarı çıkıyorsunuz. Önemli değil. X'in dört olduğu değer şu doğru boyunca. Grafik yukarı götürüyorsa yukarı gideceğim mecbur. Aşağı indiriyorsa aşağı gideceğim. Tam olarak dördün olduğu noktaya geldiğimde sonuç kaç? sekiz. Bakın buradaki sonuç sekiz. Biz zaten şunu diyeceğiz sizinle. Eğer sağdan soldan limit incelendiğinde bunlar farklı değerler veriyorsa burada limit yoktur. Yani x dörde giderken sağ ve sol limitleri inceledim, birbirinden farklı. X dörde giderken fx'in limiti yok. Dediğim gibi zaten grafik üzerinden de görülüyor ama eksi beşe giderken var. O noktada tanımsız olabilir fakat sağdan soldan fonksiyon aynı y değerine doğru yaklaşıyor. Eksi beşe soldan giderken kaç? Şöyle gelecek değil mi soldan? Hop üç. altıya sağdan giderken kaç? X'in altı olduğu değer burası. Hop dört gibi cevaplar vereceğiz. Grafik üzerinde görmesi kolay da grafik yoksa o zaman biraz kafayı kullanacağız. Ne gibi? Kritik nokta dediğimiz bir kavram var arkadaşlar. Bu kritik noktada limiti dikkatli bir şekilde incelemelisiniz. Az önceki videoda örneklerini vermiştim. Eğer bir kritiklik yok, kritiklik yoksa direkt değeri yerine yaz demiştim. Ancak kritiklik varsa o zaman sağdan ve soldan ayrı ayrı inceleyeceksiniz. Eğer bu limitler birbirine eşitse sorun yok. O noktada limit vardır. Ama eşit değilse o noktada limit yoktur diyeceksiniz. Polinomlar sorunsuzdur çünkü tüm gerçel sayılarda tanımlıdır. Polinomsal bir ifade ikinci derece denklem, üçüncü derece denklem verilirse her noktada limit çıkacaktır. Kritik bir şeyle karşılaşmayacaksınız. Direkt olarak fonksiyondaki değeri yerine yazın. Örneğin limit x giderken ikiye x küp eksi iki x artı dört. Burada herhangi bir handikap yok. X yerine iki yazılır. Parçalı fonksiyonlara dikkat. Çünkü bazen x küçüktür beş, x büyük eşittir beş şeklinde tanımlarda. Buraya iki x eksi bir yazmış, buraya üç x artı dört yazmış. Yani diyor ki x beşten küçükken bu fonksiyonu kullan ama x beşten büyükken de bu fonksiyonu kullan. Bir dakika. Ayrı ayrı fonksiyonlar. Tam beş olduğu yerde birleşiyor mu bunlar? Birleşiyorsa limit var ve o. Nasıl yapacağız? Soldan sağdan inceleyeceğiz birazdan. Ama farklı değerler çıkıyorsa o zaman demek ki fonksiyon burada kopmaya uğramış. O noktada limit yok diyeceğiz. Paydayı sıfır yapan değere dikkat edeceksiniz. Paydayı sıfır yapan değer normalde tanımsızdır. Ancak bazı özel durumlar olabiliyor ve sadeleştirmeler çıkabiliyor. Ona göre hareket edeceğiz. Ve yine mutlak değeri sıfır yapan değere özellikle bu da paydayı sıfır yapıyorsa dikkat etmeniz lazım. Hadi örneklere başlayalım. Örneğin bir tane fonksiyon verilmiş. Bu fonksiyonda limit x giderken üçe fx diyelim. Bakın üç bu fonksiyonun kritik noktası değil. Bu fonksiyonun kritik noktası kaç? bir. birdeyken fonksiyon kopmaya uğramış olabilir. Çünkü tanım kümesi birden küçükken böyle yap, büyükken böyle yap. birden büyükken dediğinde üçü ezip geçecek zaten. üçte bunu kullanacaksın. üçte bunu kullanacağına göre x yerine üç yaz, dokuz eksi bir cevap sekiz olacaktır. Ama aynı soru bize limit x bire giderken fx deseydi. Ha, bir bu fonksiyonun kritik noktası. Kritik noktası olduğu için sağdan soldan ayrıyeten incelemem lazım. İncelersem ilk önce x bire soldan giderken bunu inceleyeyim. Bakın ne yapacaksınız. bire soldan gitmek demek birden biraz küçük değer demek. Bunu kullanacağım. X yerine bir yazarsak iki çarpı bir artı üç cevap beş çıktı. Hocam neden bir yazdınız? bire soldan giden değer yazmayacak mıydınız? Evet ama bu artık bir polinom ve kritiklikten kurtuldu. Dolayısıyla direkt olarak bir yazabilirim, sorun çıkarmıyor. bire sağdan da bakalım. X bire sağdan giderken fx. O zaman üç çarpı bir eksi birden iki bulacağım. Sağ sol limit eşit mi? Hayır, değil. O zaman burada limit yok. Yani grafikte x'in bir olduğu yer burası ya. Sağdan geldiğinde ikiye gelmiş. iki diyelim. Soldan geldiğinde de beşe gelmiş ve fonksiyon kopmuş. Grafiği çizmeden de bunu görebiliyoruz. Burada paydayı sıfır yapan değerler var. Eksi altı ve altı. Burada yine sağdan soldan incelemek zorunda kalabiliriz. Farklı değerler çıkıyorsa limiti yoktur diyeceğiz. Aynı değer çıkıyorsa limiti vardır. Hızlıca bakalım. X altıya sağdan yaklaşırken on iki, on bir burası. Burası için önemsiz çünkü. Ama paydayı sıfır yaptığı için önemli. Ee, otuz altıya sağdan yaklaşan bir değer olur. Öyle değil mi? Eksi otuz altı. O zaman bu sıfıra sağdan yaklaşan bir değer çıkar. Bu da az önce Vural Hoca bize göstermişti. Artı sonsuz olur. Şimdi altıya soldan yaklaşan bir değeri düşünelim. beş virgül dokuz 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 gibi. Yukarısı gene on bir. Yine altı yazarım kritik olmadığı için ama aşağıda altıya soldan yaklaşan değerin karesi otuz altıya soldan yaklaşan değerdir. E, otuz altıya soldan yaklaşan değerden otuz altıyı çıkartırsam hemen sayı değeri düşüneyim. otuz beş nokta dokuz dokuz gibi. otuz altı çıkarsam eksi sıfır nokta bir gibi bir şey çıkar. O zaman sıfır eksi olacaktır. Bu da eksi sonsuzdur. Ha. Sağdan ve soldan farklı yerlere mi gitti? Evet, o zaman limiti yok. Yani asimtot denilen bir kavram vardır. Eksi altıda ve altıda. E, altının sağında ne çıktı? Artı sonsuz. Altının sağında artı sonsuza doğru gidiyor. Solunda eksi sonsuza doğru. Böyle bir grafik oluşacaktır. Çok da önemli değil. Burada ise tekrar söylüyorum, mutlak değer paydada olmadığı takdirde herhangi bir sıkıntı olmayacaktır. Sadece mutlak değer dışına çıkarmanız gerekirse problem olacaktır. Örneğinde göreceğiz zaten. Mesela üçe sağdan giderken bu polinomsal bir ifade. Direkt x yerine üç yazabilirim. iki çarpı dokuz artı üç eksi üçten yanıt on sekiz. Kritik bir nokta değil, sorun çıkarmaz. altıya soldan giderken. Şimdi bakın sıfır bölü sıfır oluyor değil mi? Kritik bir nokta. Hmm, peki ne yapalım? O zaman mutlak değer artık önem arz etti benim için. Neden? altıya soldan giden değerden altıyı çıkartırsam sonuç negatif mi olur, pozitif mi? Bu beş nokta dokuz gibi bir sayı olduğuna göre negatif. O zaman ben bunu dışarıya eksiyle çarparak çıkarmalıyım. Eksiyle çarptığımda eksi x artı altı olur. E aşağıda da x eksi altı var. Sadeleştirdiğimizde sonuç kaç olacaktır? Eksi bir olacaktır. Anlaştık mı? altıya sağdan giden değer deseydi sonuç artı bir çıkacaktı. Hmm. Mesela burada x ikiye giderken limitini sormuş. iki kritik nokta mı? Hayır. Hangisini ilgilendiriyor? Yukarıdakini iki yaz. beş. Burada üçe giderken limiti üç kritik nokta mı? Evet. O zaman üçe giderken hatta durun bakayım ne yapayım ben? Hmm. Şuraya beş diyeyim mi? Sizin için. X iki ise dokuz olacak bu da. Ne güzel kolaylıkla yapabildim. Hadi üçü inceleyelim şimdi. üçü incelersem üç kritik noktası. Çünkü üçten küçükken bunu, büyükken bunu yap diyor. O zaman x yerine üçü hem soldan hem sağdan yerleştireceğim.
üçe soldan giderken bu kullanılır. iki kere üç altı, beş daha on bir. üçe sağdan giderken bu kullanılır. üçün karesi dokuz, iki daha on bir. Çok güzel bir şey oldu. Şimdi x'in üç olduğu değerde sağdan ve soldan limitler eşit çıktı. Bakın solda aslında bir tane parabol var sağda. Sağda da bir tane, solda da bir tane doğru var. Bu gelmiş tam bu bıraktığı yerde diğeri almış. Neden burayı beşi değiştirdim biliyor musunuz? Az önce grafik şöyle çıkacaktı çünkü. Şöyle çıkacaktı. Ben bunu hareket ettirerek tam ucuca gelmesini sağladım. Böylelikle neyi görüyorum? Bu fonksiyon kritik noktaya sahip olmasına rağmen kopmadan kurtulmuş ve sürekliliğini devam ettirmiş. Sağdan soldan limiti var ve on birdir. Yani x üçe giderken fx'in limiti on birdir diyebilirim artık. Şimdi farklı bir soru. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı bir f fonksiyonu için bımbık bımbık olduğuna göre. Ha. Şimdi iki kritik noktamı bilemem ki. Fonksiyonları bilmiyorum çünkü. Ama ben yine de bilemediğim için iki artı şeklinde yazıyorum buraya. Anlaştık mı? Direkt iki diyemem. Çünkü fonksiyonun kritik noktasını oluşturuyor mu belli değil. iki artı yazsam iki ile iki artı çarp dört artı, yani dörtten biraz büyük bir sayı. bir çıkar, üçten biraz büyük bir sayı. F üç artıyı buldum. Artı. ikiden biraz büyük iki virgül bir gibi düşün. beşten iki virgül biri çıkar iki virgül dokuz, o zaman f üçün hemen solunda bir sayı ve aşağısı. ikiye sağdan yaklaşan değer ikiden büyük karesini al, dörtten büyük bir çıkar, üçten büyük f üç artı. E şimdi <clears throat> özür diliyorum. X üçe sağdan yaklaşırken burada x yerine üçe sağdan yaklaşan değer koyacağım. Çünkü fx'i bilmiyorum. üçe sağdan yaklaşan değer koyduğumda sonuç kaç çıkıyormuş? bir çıkıyormuş. Burada ise üçe soldan yaklaşan değer koyacağım. Orada kaç çıkıyormuş? iki çıkıyormuş. İşlemin cevabı kaç oldu? üç oldu. Yani teorik kısmı kafanıza yatırırsanız şunlar çocuk oyuncağı. Onu söyleyebilirim sizlere. Hmm. Şimdi de sıfır ve sonsuza gitme durumlarında sağ sol ne kadar önemli buna bakalım. Örneğin <clears throat> özür diliyorum. X yerine direkt sıfır yazsam üç bölü sıfır tanımsızdır. Ancak sıfıra sağdan yaklaşan değer yazarsam üç bölü sıfıra sağdan yaklaşan değer artı sonsuzdur. İlk videomuzda örneklerini göstermiştik. Bunu artı sıfır virgül sıfır sıfır bir gibi düşünebilirsiniz. Fakat burada yedi bölü sıfır tanımsızdır. Sağdan yaklaş. Hani kritik bir nokta var burada belli. Sağdan ve soldan yaklaşacağım. Sağdan yaklaşırsan yedi bölü sıfır artıdan artı sonsuz. Soldan yaklaşırsan yedi bölü sıfır eksiden, yani sıfırdan hafiften küçük negatif bir sayıdan eksi sonsuz çıkacak. Sağ sol limitler birbirine eşit mi? Hayır. O zaman limit yoktur diyoruz. Hadi buna bakalım. ikiye sağdan yaklaş diyor. ikiye sağdan yaklaşan değeri buraya yazarsam eksi yedi, ikiden ikiye sağdan yaklaşan yani iki nokta bir gibi değeri çıkartırsam eksi sıfır nokta bir kalır. O da sıfıra soldan yaklaşan değerdir. Eksi bir sayı eksi bir sayı artı olacak. yedi bölü sıfıra sağdan, soldan yaklaşan değer sonsuz olur. Cevap artı sonsuzdur.
Peki x yerine direkt sonsuz yazarsan en kolayı sonsuzda biri topla sonsuzdur. beşe böl sonuç yine sonsuzdur. Ya da burada iki zaten bakın ikiye sağdan yaklaşan değer burada kritik bir nokta belirtiyor ama hayır, paydaya sıfır falan yapmıyor. O zaman direkt iki diye yazabilirim. ikinin karesi dörttür. Eksi dört bölü sekizden eksi bir bölü iki olur. Evet, umuyorum ki sağ sol yaklaş-, yaklaşımlarını çok çok iyi anlamışsınızdır. Çünkü limit kavramı bilhassa ilerisinde gelecek olan türev integral için çok çok önemli arkadaşlar. Aman ha, yabana atmayın. Hadi gelin Ö S Y M'nin son yıllarda en sık sorduğu yoruma dayalı, bakın hiçbir işlem yok, sorulardan bir tanesini çözelim. Gerçel sayılar kümesinde tanımlı bir f fonksiyonu her x için fx'i a ile b arasına alıyor. Kafamızda canlandıralım mı bunu? Yani böyle tamam hocam güzel söylüyorsun da burada ne demek istediğini ben anlamadım. Hemen şöyle yapalım. Bir tane grafiğimiz olsun. Bakın fx şu a olsun atıyorum. Şu da b olsun. Diyor ki fx fonksiyonu sürekli a ile b arasında. B'den küçük veya eşit, A'dan büyük veya eşit. Aslında bu demek. Şu aşağı inmiyor ya da yukarıya çıkmıyor. E tamam, A ile B arasında fx'i sıkıştırdık. Şimdi ne düşüneceğiz? Bakalım. Mesela diyor ki x limit fx x a'ya giderken tamam. Limit fx x b limitleri değeri varsa bu limitlerin farkı b eksi a'dan küçüktür. Ha. Şimdi bu y'nin a ve b olduğu değerler. Çünkü fx'i böyle sıkıştırmıştık. Diyor ki x'in a olduğu ve b olduğu değerleri de düşün diyor. Eğer bu noktalarda limit varsa bu fark A, B eksi a'nın mutlak değerinden daha küçük olacak. Çok da doğru bir şey söylüyor. Neden? Şimdi limit varsa hep görüntü kümesi şu aralıkta değil mi? A'nın limiti burada olacak, B'nin limiti şurada. İkisinin farkı daima şu farktan ne olmak zorunda? Küçük olmak zorunda. Diyelim ki A burası, B burası olsun. O zaman buradaki limit buraya, buradaki limit de tam tepeye denk geliyor. Gene fark B eksi A'ya eşit oluyor. Küçük veya eşittir diyor. Aferin. Doğru. Ee, burada B koyarsan F B artı B. B şimdi B burada. F B artı B değeri bir olabilir. Bakın atıyorum B'nin kaç olduğunu bilmiyorum. bir bölü dört olabilir. F B ya da iki bölü üç olabilir. F B de bir bölü üç çıkar. Toplarsan ikisini bir yapabilir. Burada herhangi bir beis yok. Bu da doğru. Anlaştık mı? Burada rastgele bir değer vereceğim çünkü. Bunu iki bölü üç aldım. F B değeri de bir bölü üç çıksın bu aralıkta bir yerde. E bir bölü üç ile iki bölü üçün toplamı bir yapamaz mı? Yapabilir. Her A ve B gerçel sayısı için limit x a'ya giderken fx bölü b vardır. Heh, burası işi bozdu. Neden?
B pozitif negatif bir şey söylemiş mi? Hayır. Dolayısıyla tamam, ben grafiği böyle çizdim. Ama belki de B şurası. Yani y'nin sıfır olduğu değer. B sıfır olursa eğer bu ifade ne olur? Tanımsız olur. Bakın A ile ya da fx ile ilgilenmiyorum. Ama böyle kesin konuşamazsın diyorum. Her A ve B değeri için böyle bir şey vardır dersen yanlış olur. Çünkü B sıfır olursa bu ifade tanımsız çıkacaktır. Evet, şimdi belirsizliklere başlayacağız. sıfır bölü sıfır ardından sonsuz ve sonsuz belirsizliği gelecek. Bunlar şu kısımlara nazaran bence daha kolay e, konular diyebilirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.